Evet, şuraya Eray arkadaşımızın üvezesi. Eray kardeş, avın kanlı olsun.
Sağ olasın.
Şimdi arkadaşlar nereye gidiyor? Düşen gazlar almaya mı gidiyorlar?
Angut'tan gaz düştü, onu almaya gidiyorlar de. Gaz bugün pas vermedi bize. Niye böyle oldu ben de anlamadım.
Ya nasipte angutlar varmış bugün.
Angutlar var da. Kardeşim bunun da çatı çatı her tarafı kırılıyor. Oğlum sonra zor düşüyor bunlar.
Ya çok namussuz bir hayvan, çok sert.
Ama nasıl etse bak hele kardeş.
Evet.
Şu iyi yakayım şuraya mı?
Oo kardeş tosun gibi bunlar ya.
Şuna bak ya. Her tarafı kırılmış hayvan zor düşüyor ya.
Eray şura gizli mağarası.
Sizin adınız güzelce. Yalnız bayağı gaz olmuş Oğuz.
Kaz çok Eray.
Biz yanlış şey yapmıştık.
Kardeş biz buraya cumartesi günü bir gelelim.
Tamam. Ya o gaz niye öyle düştü? Gaz. Oğuz ne dedi lan?
Tam o hizada gidersen orada dur tarlada. Evet arkadaşlar bunlar bizim maketler. Şurada üvezemiz var. Evet arkadaşlar şu anda angutları görüyorsunuz. Tüfek var. Şurada maketlerimizi topladık. Şimdi burada maketlerimizi topladık. Şurada çuvalda diğer maketlerimiz var. Şurada Eray küçük arkadaşımızın üvezesi var. Evet arkadaşlar üvezeyi görüyorsunuz. Buraya gece geldik 8.30'da eştik. Hazırlığımızı yaptık. Gizleme ağımızı attık. Oo şimdi bak arkadaşlar. Şu anda bizim avcılar geliyor. Diğer vurduğumuz avları topladılar. Gaz ve angutları vardı orada, onlar topladılar. Yalnız bugün çok büyük bir şanssızlık oldu. Gaz iki tarla altımıza kondu. Evet. Arkadaşlar geldi. Evet. Avcı arkadaşımız bağırıyor bak. Av vurdu. Evet. Evet arkadaşlar diyor ki evet. Eray arkadaşımız diyor ki kına yakmaya geldik diyor. Çünkü yakınlaştıralım. Oo Eray arkadaşımız. Eray abi. Oo abi. Avın kanlı olsun ya. Oo hadi Eray abi bir daha selam versen. Bir selam olmadı. O selamı tam çekemedik abi. Ay yavrum ay.
Eray abinin yine kırıldı. Çok patladı görmedi.
He patladı çok.
Elinde patlıydı. Oo.
Evet arkadaşlar Allah'a çekelim yakından.
Sen resmimizi çek o sallamadan Güray. Sen
Döşler almış usta. Ağzına şey suyu geliyor bunun da.
Güray çeksin gel gel Oğuz.
Usta geç sen geç.
Buraya geldiniz bak.
Evet, Eray arkadaşımızı görüyorsunuz. Şenlikli bugün. Poz verdi, evet, çok güzel. Pozu da güzel.
Usta ama
Arkadaşlar ben size şöyle göstereyim. Şöyle
gaz pas vermedi bugün.
Ha!
yani
Nasıl angut varmış.
Arkadaşlar aslında bugün çok güzel av vuracağız ama vuramadık. Aslında bu var ya.
nasibimizde bugün hep angutlar varmış arkadaşlar.
Aslında bu var ya, bugün 30-40 senenin yeriydi. Acemilik var herhalde.
Neyse.
Nasip ya.
Yarın hadi siz çıkar usta.
Yarın sabahla buradayız usta.
Öğleden sonra bir takip edelim.
Kanımız aksa da Zafer İslam'ın.
Kapalıyım. Yok, kapatma dur. Evet. El arkadaşımız şu anda gizli zamanı topluyor arkadaşlar.
Maketleri çektin değil mi Oğuz?
Evet.
Arabaya koyuyorum bunları. Bayağı da geciktik ya. Abi konuşuruz.
Birbirimize Oğuz getir.
Usta sen o şuraya yaptık dur bak.
Şu mu saklamağımız?
Şimdi av bitti, arabalara bindik. Evimize gidiyoruz. El arkadaşımız. Evet arkadaşlar, bugün av bu kadar. Her şey için teşekkür ederiz.